BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Öğlen haberleriyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile birlikte asırlık tatların buluşma noktası 7 bölgede Türk Mutfağı sergisini ziyaret etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'e Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih etti. Tören öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'la Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ve eşi Ziroet Mirziyoyeva, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi sergi salonunda düzenlenen Asırlık Tatların Buluşma Noktası 7 Bölgede Türk Mutfağı sergisini ziyaret etti. Erdoğan ve Mirziyoyev sergi alanında horon ekibini izledi.
Adıyaman'a çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Adıyaman'da yaklaşık 5000 kişi Kahta STK'lar platformu çatısı altında bir araya gelerek İsrail'in Gazze yönelik yapılan katliamlarını protesto etti.
İsrail'in yaklaşık 8 aydır Gazze'de sürdürdüğü insanlık dışı katliam ve vahşete tepki göstermek amacıyla Kahta STK'lar platformu öncülüğünde Gazze'ye destek yürüyüşü gerçekleştirildi.
Bu akşam İsrail'i protesto etmek için geldik. İstiyoruz ki çocuklar ölmesin, savaş bitsin.
Düzenlenen etkinlik çerçevesinde Akedaş Kavşağı'nda bir araya gelen binlerce kişi Mustafa Kemal Caddesi üzerinde yürüyerek kaymakamlık önünde toplandı.
8 ayı aşkın bir süredir Gazze'de soykırım yapan Siyonist İsrail rejimi birkaç gün önce gece yarısı yeni bir caniliğe, katliama imza atmış ve Refah'ta onlarca Filistinliyi, Filistinli kardeşimizi bombalarla yakarak şehit etmiştir.
Ellerinde Türk ve Filistin bayraklarıyla yürüyüşe geçen yaklaşık 5000 kişi sloganlar atarak savaşın durmasını istedi.
İyice azgınlaşarak insanlıktan çıkan Siyonistler vicdan ve merhametten uzak bir halde terör saldırılarını sürdürürken Katliamlarına ara vermeden devam ederken bu son saldırı sözün bittiği yer olmuştur.
Kahta STK'lar platformu adına yapılan açıklamada, Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma kararı aldığı Gazze şeridindeki Refah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarını bombalayan Siyonistlerin anlayacağı tek dilin silah olduğu vurgulandı.
Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma kararı aldığı Gazze şeridindeki Refah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarını bombalayan Siyonistlerin anlayacağı tek dilin silah olduğu bir kez daha net bir şekilde ortaya çıkmıştır.
Kalabalık yapılan duaların ardından sessizce ayrıldı.
Şanlıurfa'da da bir yangın meydana geldi sevgili izleyenler. Çıkan yangında yüzlerce dönümlük ekili arazi ve mera alanı da küle döndü.
Edinilen bilgiye göre yangın Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Kırsal Estağfurullah mahallesine bağlı Korçık mezrasında çıktı.
İtfaiye ekipleri dağları taşları aşıp yangına müdahale ediyor.
Henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangın kısa sürede yüzlerce dönümlük mera ve ekili alanı kapladı. Rüzgarın da etkisiyle yayılan yangın Başören ve Bölücek mahallelerine kadar ilerledi. Yangına vatandaşlar uzun süre kendi imkanlarıyla müdahale ederek söndürmeye çalıştı. Yangında yüzlerce fıstık ağacının da zarar gördüğü öğrenildi. Gece saatlerinde başlayan yangın ekiplerin de olay yerine gitmesiyle yaklaşık 5 saatlik müdahalenin sonunda söndürülebildi.
Sıcaklıklar yüzünü göstermeye başladı sevgili izleyenler. Kavurucu sıcakların etkisinin arttırmasıyla ülkenin dört bir yanından da sıcaklık haberleri gelmeye başladı.
Türkiye'nin en sıcak illerinden Adana'da hava sıcaklığı rekor seviyeye ulaştı. Tüm zamanların en sıcak Haziran ayının yaşandığı Adana'da, düğünleri öncesinde Seyhan ilçesinde bulunan Atatürk Parkı'na albüm oluşturmak üzere fotoğraf çekilmeye gelen genç çift sıcak hava kurbanı oldu. Uzun kıyafetler ve takım elbise tercih ettiği görülen çift sıkça terlerken mutluluğun sıcaklığına hava sıcaklığı da eklenince üzerlerindeki kıyafetleri çıkarmamak için zor durduklarını ifade ettiler.
Yani havaların sıcak olmasından ötürü hani insan böyle mutlu günlerinde hem havanın sıcaklığı hem böyle heyecanı var, telaşı var. Yani mutluluk bile artık insana sıcak gelmeye başladı. Adana biliyorsunuz zaten hani güneşin göbeği, göbek alan şehri, güneşi ayna gibi çeken şehir. Yani biz de şu an böyle ne yapacağımızı bilmiyoruz sıcaktan böyle hani insanın suya atlayası var, denize atlayası var ama işte elde olmayan sebeplerden ötürü ne denize gidebiliyoruz ne suya. İşte çıkarmamak için zor duruyor.
Mehmet Yaşar Karabataksa evlerin sıcak olmasından dolayı parkta gölgede serinlemeyi tercih ettiğini belirtti.
Son yılların en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz gene Adana'da. Ne yapalım, evlerde de işte pek fazla kalamıyoruz, sıcak tabii evlerimizde. Parkta gölge yer bulup serinlemeye çalışıyoruz.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Akdeniz bölgesi için verdiği yüksek sıcaklık uyarısının ardından hafta başından itibaren turizm kenti Alanya'da sıcaklıklar yüksek seyrediyor. İlçedeki yüksek sıcaklıksa bir aracın termometresine yansıdı. Aracın termometresinin 50 derecede olduğu görüldü. Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde İskenderpaşa mahallesindeki tarihi Anzele suyunda yaz mevsimiyle birlikte sezon açıldı. Kavurucu sıcaklıklara dayanamayan çocuklar binlerce yıllık su kaynağına girerek serinliyor. Çocuklar tarihi Anzele suyunda yüzerken, kiminin ailesi gölgelik alanda serinlerken, kiminin ise kendisiyle suya giriyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sıcaklık uyarısı yaptığı kentlerden birisi olan Adıyaman'da hava sıcaklığı 40 derecenin üzerine çıktı. Araçlarda ve açık alanlarda hissedilen sıcaklık 45 dereceyi gördü.
Vatandaşlar serinlemek için gölgelik yerleri tercih ederken bazı vatandaşlarsa çareyi hortumla kendini ıslatmakta buluyor. Kavurucu sıcaklıklar karşısında vücut ısısını düşürmek için karlambaç, soğuk urmudut, gül suyu ve limonatayı tercih edenler de var.
Tabii sıcak havalarda yeme içmeye de dikkat etmek gerekiyor sevgili izleyenler. Uzmanlar da bu konuda uyarılarda bulunuyor, tavsiyelerde bulunuyor. Diyetisyen Vedat Gülen de yaz aylarında tüketilen yağlı ve baharatlı ürünlerin hem mide sorunlarını hem de terlendiği takdirde kötü kokuya sebep olabileceği konusunda uyarılarda bulundu.
Diyetisyen Vedat Gülen özellikle vücudun su ve mineral kaybettiği sıcak havalarda sağlığın nasıl korunması gerektiği, kilo kontrolünün nasıl sağlanması ve yaz mevsiminde beslenme önerilerinde bulundu.
Aslında biz yaz aylarına girmeden önce özellikle yaz ayları için kilo kontrolü kıştan başlamak lazım. Yani size şöyle söyleyeyim. Bilirsiniz yaz aylarında yemek birazcık sıcaklardan kaynaklı yorucu, bıkıcı olabiliyor. İştah konusu çok daha kışın gibi iştah olmuyor olabiliyor. O yüzden özellikle benim tavsiye ettiğim şöyle söyleyeyim. Bize gelen hastalarda kilo kontrolünü özellikle kıştan başlıyoruz.
Özellikle yaz aylarında kışın tüketilmesi gereken gıdalardan kaçınılması gerektiğinin altını çizen Gülen, çok kalorili gıdalar, kuru baklagiller ve gaz yapıcı gıdalardan kaçınılması gerektiğini söylüyoruz dedi.
Özellikle bu yaz aylarında mevsimsel olarak kışın tüketilmesi gereken gıdalardan kaçınılması, işte çok kalorili gıdalar, kuru baklagil gıdalar, gaz yapıcı gıdalar, bunlardan kaçınılması gerektiğini söylüyoruz. Yine aynı şekilde mümkün mertebe daha sıvı ağırlıklı beslenilmesi gerektiğini, hamurlulardan kaçınılması gerektiğini, bu mevsimde özellikle ama özellikle bol bol yeşil meyve sebzelerden faydalanılması gerektiğini, bol bol su tüketilmesi gerektiğini.
Beslenme tarzı olarak da fazla baharat kullanımından muhakkak kaçınılmalıdır diye konuşmasına devam eden Gülen şunları kaydetti.
Yeme olarak da, beslenme tarzı olarak da yine baharatlılardan kaçacaklar sonuçta. Şöyle söyleyeyim, bir fizyolojik sindirimden kaynaklı çok beslendiğiniz zaman bu beslenmenizi vücut bu sıcaklık su dengesini terle sağlamak durumunda. Terle çok baharatlı beslendiğiniz zaman bu hem sizin sindirim sisteminizi etkiliyor. Aynı zamanda da bunu terle dışarıya attığınız zaman da çok çok daha kötü kokulara sebebiyet verebiliyor.
Bugün sevgili izleyenler milyonlarca öğrenci hayallerindeki üniversiteye yerleşmek için YKS sınavına girdi. Tabii her sınavda olduğu gibi kimliğini unutanlar oldu, geç kalanlar oldu. Tabii talihsiz kazalar da bugün meydana geldi. Bu görüntülerde Nevşehir'den sevgili izleyenler, Nevşehir'de otomobilin takla atması sonucu oğlunu YKS sınavına yetiştirmeye çalışan anne ile sınava girecek oğlu da yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza Avanos Nevşehir Karayolu'nda meydana geldi. Oğlunu sınava getirdiği öğrenilen Fatma Hastan'ın kullandığı 38 VZ 243 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda takla attı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada araç sürücüsüyle beraber YKS sınavına girmek için Nevşehir'e gelen Mustafa Sinan Hasta ile birlikte ismi öğrenilemeyen iki kişi yaralandı. Araçtan çıkarılan yaralılar Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yolda güvenlik önlemi alan ekipler de inceleme yaptı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bu görüntülerde sevgili izleyenler Şanlıurfa'da Yükseköğretim Kurumları sınavına yani YKS'ye ilk oturumuna geç kalan öğrenci ile annesi bir dakikalık geç kaldı, içeriye alınmadılar ve o anne de okulun bahçesinde diz çökerek gözyaşlarına boğuldu. Öğrenci ile anneyi de çevredeki vatandaşlar teskin etti.
Şanlıurfa'da binlerce öğrenci üniversiteye yerleşmek için YKS'nin ilk oturumu olan TYT'ye girdi.
Evet, süre bitti. Hepinizin çocuklarına başarılar.
Saat 10.15'te başlayan sınava kapıların kapanmasından 5 dakika sonra 10.20'de gelen bir öğrenci içeri alınmayınca okul kapısında kendisini yere atan anne gözyaşlarına boğuldu. Okul kapısında hüngür hüngür ağlayan anne ve kızı çevredeki vatandaşlar teskin etti. Birbirlerine sarılan anne ve kızı daha sonra gözyaşlarıyla okuldan ayrıldı. Saat 10 itibariyle kapatılan okul kapısından 9.58'de giren öğrenciler bina girişine yetişmek için zamanla yarıştı.
Son dakikalarda sınava yetişebilen öğrenciler görevlilerin yardımıyla sınıflarına götürüldü. Öğrencilerin ter döktüğü anlar kameraya yansıdı.
Yerel yönetimler haberimizle devam ediyoruz bültenimize sevgili izleyenler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen 40 liraya 4 çeşit yemek uygulamasına vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen 40 liraya 4 çeşit yemek uygulamasına vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Beltur Anonim Şirketi yönetimindeki Sakıp'ın Köşkü'nde başlatılan uygulama kapsamında 40 liraya 4 çeşit yemek veriliyor. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği uygulama hem bütçeleri zorlamıyor hem de vatandaşların lezzetli yemek yemesine imkan sağlıyor. Hamarat Eller tesislerinde hanımların maharetli ellerinden çıkan peynirli ve patatesli gözleme çeşitleri de yine vatandaşların beğenisine sunuluyor. Tesiste gözleme ve ayran 25 liradan satışa sunuluyor. Uygun fiyata lezzetli yemek imkanı bulan vatandaşlar Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Spor haberleriyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde yarın yani pazar günü olağan seçimli genel kurul gerçekleştirilecek. Fenerbahçe Başkan adayı Aziz Yıldırım da seçimlerin Fenerbahçe tarihine yakışır şekilde olmasını temenni ediyorum dedi. Aziz Yıldırım ve arkadaşları kavga çıkaracak deniyor. 2018'de de aynı düşünceleri söylediler. Biz inanıyoruz ki Fenerbahçe tarihine kara leke sürmeyeceğiz. Fenerbahçe'ye de yakışır şekilde olmasını elimizden geleni yapacağız dedi.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bugün ve pazar günü olağan seçimli genel kurul yapılacak. Başkan adayı Aziz Yıldırım, İstanbul Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda kongre üyeleriyle bir araya geldi.
Bu kongre Fenerbahçe tarihine demokrasinin yerleştiği bir kongre olarak tarihimizde yer almalı. Birkaç gündür şunları söylüyorlar. Diyorlar ki Aziz Yıldırım ve arkadaşları orada işte aşırı derecede kavga çıkaracaklar, şunu yapacaklar, böyle şöyle. 2018'de de aynı yorumları, aynı düşünceleri söylediler. Ama hiçbir şey olmadı. Biz inanıyoruz ki Fenerbahçe tarihine bir kara leke sürmeyeceğiz.
Gerçekleştirilen organizasyona çok sayıda genel kurul üyesi katıldı. Program marşlar ve tezahüratlarla başladı.
Yıldırım toplantıda yaptığı konuşmada Şanlıurfa'da düzenlenen Süper Kupa maçına da değindi. Aziz Yıldırım, Şanlıurfa'da Süper Kupa maçına U19 takımını çıkarmakla alınacak cezaları kongreyi yıkmaya çalıştılar korkaklar, dedi.
Ki Nisan'da hepiniz, çoğunuz belki de buradan stada gittiniz. Ne ümidiyle? Fenerbahçe'ye yapılan haksızlığın, Trabzon'da yapılan haksızlığın giderilmesi amacıyla gittiniz stada. Statta ne deniliyor hoca? Dedi ki biz Fenerbahçe'nin haklarını koruyacağız. Gerekirse ligden çekileceğiz. Bu anlayışla hepinizi Amerika'dan, Japonya'dan, Avustralya'dan, Avrupa'dan gelen insanlar vardı. Herkes bu konuşmaların yapılacağını beklerken 4 kişinin yaptığı konuşmayla diğer gelen Fenerbahçelere konuşma yaptırmayarak kendi kafalarında olan Fenerbahçe'yi Urfa'da U19'da sahaya çıkarmak ve orada alınacak cezaları da kongreye yıkmak için çalışma yaptılar. Korkak adamlar. Korkak adamlar. Kendileri yine aday olabilmek, yönetici olabilmek, başkan olabilmek için oradaki konuyu kongreye bağladılar ve kendileri o 19 yaşındaki genç çocukları tarih boyunca unutamayacakları bir eziyet yaptılar. Onlar her zaman üzülecekler. Fenerbahçe her yerde yalnızca içinde insan vücudu olmasa dahi formasını koysa kazanmak için oynar. Bunun dışında bir şey düşünülemez. Yanlış olur.
13 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.